Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Yakın tarihimizde yaşanılan bazı olayları atlayarak veya görmezden gelerek herhangi bir analiz yapmamız mümkün değildir. Mesela HTŞ-SMO, yani Heyet Tahrir-i Şam ve Suriye Milli Ordusu harekatı 27 Kasım'da başladıktan birkaç gün sonra Beşar Esed kimleri aradı veya kimi aradı? Kimden çok hızlı bir şekilde yardım talep etti? Değil mi? Efendim Vladimir Putin'i aramıyor. O önemli değil. Ali Hamaney'i arasa o da önemli değil. Onların dışında, yani Rusya ve İran'ın dışında kimi, kimleri aradı, kimlerden medet umdu? Kurtarın beni dedi. Bunların birinci sırasında Birleşik Arap Emirlikleri Devlet Başkanı Muhammed Bin Zayed geliyor. Yani düşünsenize, köşeye sıkışmış bir diktatör, Arap diktatör. En büyük destekçileri kağıt üstünde ve aksiyonda hem bir İran hem de Rusya, ama o en çok Muhammed Bin Zayed'i arıyor. Kurtar beni diye. İşte bu neyin ne olduğunu tam olarak anlayamadığımız Orta Doğu coğrafyasının önemli cephelerinden biridir. Bakın, Muhammed Bin Zayed Beşar'a zaten var olan desteğini bir kez daha ifade etti ama gücü yetmedi. Yani gücü yetebilirdi. Bakın, gücü yetebilirdi adamı kurtarmaya da zaman dardı. Hiç beklenmedik hızda ilerleyen bir harekatta ne Amerika, ne Rusya, ne İran, ne İsrail, ne de Birleşik Arap Emirlikleri manevra yapacak zaman bulamadılar. Eğer o manevraları yapabilecek, karşılıklı müzakereler süreçlerini canlı tutabilecek bir zamana sahip olsalardı bugün Süveyda cezaevindeki insanlar hala o bodrum katlarının dibindeydiler. Ama çok şükür ki muhalefetin bütün bileşenlerinin gerçekleştirdiği bu harekat onlara bu zamanı tanımadı. Ve aslında bir süredir ABD tarafından geliştirilen bir de Suriye Kurtuluş Planı vardı. Ya o şuydu. Beşar artık kendisine bir faydasının olmayacağını anladı. Hizbullah'ın dağılmasıyla beraber Lübnan'da zaten güç kaybetmiş olan İran Eksenindeki Şii milisleri, Hizbullah'ı, şunu bunu kademeli olarak ülkeden dışarı çıkaracak veyahut lojistik yollarını kesecek veyahut lojistik yollarının planlarını İsrail'e verecek kolay vursun diye. Ve bunun sonrasında da Suriye, Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan ittifakının kontrolüne girerek Beşar yerinde kalacak ve İsrail'in sınırdaki baskısı sonlanacak ve Birleşik Arap Emirlikleri ile Suudi Arabistan'da işte bakın biz meseleyi şöyle böyle çözdük. Tamam, bu adam burada kaldı ama gelelim şu yeniden imarına Suriye'nin gibi laflarla işi kapatacaklardı. Yani esasında Amerika Birleşik Devletleri ile Birleşik Arap Emirlikleri'nin İsrail'in de katkıda bulunduğu bir planla yapmak istediği, Beşar'ı yerinde tutarak bugün iktidarı ele geçirmiş olan muhalefet güçlerinin elini kolunu kesmek ve PKK'ya yol açmaktı. Bütün bunlar planlandı, yapıldı. Yapılma sürecindeydi. Bakın, Chatham House'dan Neil Gilliam diyor ki, Beşar Esed'in halk dip dalgasının üzerinde şekillenen İslamcı kimlik taşıyan bir muhalefet tarafından devrilmesi, Körfez ülkelerinin her zaman en çekindiği gelişme oldu. İstemiyorlardı bir halk hareketiyle yıkım. Çünkü onlara bu Arap Baharı'nı canlandırıyor. Arap Baharı demokrasi için ayaklanan Arap coğrafyası anlamına geldiği için Körfez ülkeleri, Katar hariç, Körfez ülkeleri böyle bir olaydan çok çekiniyorlar. Harekatın çok hızlı gelişmesi özellikle Birleşik Arap Emirlikleri Suudi ikilisini hareketsiz bıraktı. HTŞ ve SMO'nun kontrolü sağlaması özellikle Birleşik Arap Emirlikleri için büyük bir belirsizlik doğurdu diyor. Bunu diyen Amerikalı, İngiliz. Chatham House. Niye? Çünkü adam bütün yatırımını 2011'den sonra bu Beşar'a yapmış. 2011-2015 arasında pardon, Suudi Arabistan'la Birleşik Arap Emirlikleri Türkiye'nin yanındaydı. Birlikte Suriye Milli Ordusu, o günkü adıyla Özgür Suriye Ordusu'nu yapılandırma ve en azından Baas rejiminin kanlı ordusuna karşı insanları koruma, kollama yönünde ciddi planlamalar yapılıyordu. Ama 2015 yılı itibariyle Birleşik Arap Emirlikleri rotasını değiştirdi ve doğrudan Vladimir Putin'in İran'la beraber Suriye'ye müdahalesini şu anda görmekte olduğumuz bütün bu manzaralarda herkes diyor ki efendim İran ve Rusya utanmıyor mu şimdi bu görüntülerde? Utanacak bir başka Arap devleti var orada. Bütün bu meselelerin uzamasına, Rusya'nın Suriye'ye inmesine kadar yol açan ne kadar herze varsa hepsini yiyen bir Arap devleti Birleşik Arap Emirlikleri. 2015 itibariyle bizim yanımızdan çekildiler. Bizim yanımızda bir tek Katar kaldı. Onlar ise Suriye muhalefetinin bir iktidarı halinde bütün Arap coğrafyasının demokrasi mücadelesinin artacağını ve bunun eninde sonunda kendilerine darbe olarak döneceğini biliyorlardı. Olay budur. Olay bundan ibarettir. Ve sonuç itibariyle King's College'dan Andreas Craig diyor ki, Beşar'ın yıkılması Birleşik Arap Emirlikleri için ciddi bir kayıp. Beşar için çok ekonomik ve siyasi yatırım yaptılar. Körfez ülkeleriyle ilişkisinin normalleşmesi, Arap Birliği'ne davet edilmesi hepsinde Muhammed Bin Zayed en ön saftaydı. Şimdi bu ülkeye yaptığı yatırımların güvenliğinin telaşında diyor. Kaybedenler Kulübü'nün en önemli isimlerinden biri Birleşik Arap Emirlikleri ve Muhammed Bin Zayed'tir. Orada çıkan facia görüntülerin en önemli nedenlerinden biri 2015 yılı itibariyle saf değiştirip Beşar Esed'i desteklemesidir. Hoşça kalın.